Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Sare Ağrak. Bugünkü videomda yarınki kostüm partime, yani okuldaki kostüm partime hazırlanalım. Şimdi şöyle bir tane eteğim var. Böyle bir tane tütülü etek giyeceğim. Altın, pardon. Bu etek. Bu üstüne giyeceğim şey. Bu arada yarın çıkmadan, çaktırmadan video çekeceğim. Yani okula giderken video çekemiyorum. Ama sizin için çekeceğim nasıl olduğuma dair. Eğer bunu yapabilirsem eğer. Ya da başka bir zaman. Şimdi eteğin altına ne hangi kilotlu çorap giysem diye düşünüyorum ama çünkü benim kilotlu çoraplarım hep yok arkadaşlar, yok. Yok. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bulayım, ya siyah ya beyaz, hemen ikisinden birini bulayım, hemen geleceğim. Arkadaşlar babamdan önerimi aldım geldim. Daha çok siyah yakışırmış. Üstüme de siyah giyeceğim zaten. Aa, içine bunu giyebilirim aslında. Bu arada bu atlet galiba. Atlet evet. Neyse bunu giymeyeceğim. Crop. Bunun burada ne işi var? Bu buraya koyulur. Arkadaşlar şimdi tüm siyah kilotlu çoraplarımı çıkarıyorum. En geniş hangisi varsa. Bu güzel. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Esnetiyorum. Belki bana olmaz arkadaşlar. Belli olmaz. Güzelleri olmuyor çünkü. Ya arkadaşlar şunun boyuna bakın. Çok uzun. Bu yeter, bu yeter. Çok uzun oldu. Az daha uzatayım. Arkadaşlar kurdelenin üstüne de bunu giyerim. Bunu çekeyim. Bunu da esneteyim. Arkadaşlar altına buldum. Bu ikisi. Bunun altına bu ikisi. Bunları da hemen yerine koyalım. Sonra Şimdi şurada. Arkadaşlar, biz okulda bir geziye gittik. Benim şeyim nerede? Yok. Nasıl yapacaktım şimdi? Şunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu hazırlanma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada yorum yapıp bildirimleri açıp abone olup like atabilir misiniz? Bu dört şeyi yapanı gerçekten sabitleyeceğim. Yorumlara yapanı gerçekten sabitleyeceğim. Görüşürüz.